Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlere muhteşem bir soru cevap videosu hazırladık. Özellikle sizlerin soruları olmasına dikkat ettik. Yorumlarda en çok sorduğunuz soruların cevapları bu videoda olacak. Sizler de videoya geçerken videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdi Evet arkadaşlar, hem bedelli askerlik öncesinde hem sevk işlemlerinde hem de askere gittikten sonra gününüzün nasıl geçtiğiyle alakalı güzel bir video hazırladık. Bu videoda sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Soru soru gideceğiz. Hepsine tek tek cevap vereceğiz. Umarız kafanızdaki tüm soru işaretlerini gideririz. Ekstra sorularınız olursa yine aşağıda yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorulan sorularla başlayalım. Bedelli askerlikte kilo sorunu var mı? Arkadaşlar askerlikte kilo sorunu çok göreceli bir kavram. Yani boy ve kilo endeksinize bağlı bir durum. Net bir kilo sınırı yok diyebiliriz. Ancak vücut kitle endeksiniz çok orantısızsa, çok uzun boylu, çok aşırı zayıfsanız, çok kısa boylu, çok kiloluysanız, yani kitle endeksiniz çok fazlaysa, dağınıksa bunları 3 yıl boyunca her yıl teste girerek askerlikten muaf olabilirsiniz. Yani çok yüksek kilodaysanız ya da çok zayıfsanız her yıl heyet muayenesine girerek 3. yılın sonunda askerlikten muaf olabiliyorsunuz. Askerlikte akıllı telefon serbest mi? Arkadaşlar hem uzun dönem askerlikte hem de bedelli askerlikte akıllı telefon tamamen yasak. Sadece tuşlu telefonlar serbest. Bedelli askerlikte bir acemi birliği var mı? Arkadaşlar bedelli askerlik zaten uzun dönemin bir acemi birliği diyebiliriz. Acemi birlikte yapılan temel askerliği sizler bedelli askerlik olarak yapıyorsunuz. Bedelli askerlikte yemin töreni var mı? Bedelli askerlikte yemin töreni var arkadaşlar. 25-26 gün askerlik yapıyorsunuz ve son gün askerlikten çıkacağınız gün yemin töreniniz oluyor. Bedelli askerlik ücreti hangi bankalara yatırılır? Devlet bankalarına yatırıyorsunuz. Ziraat Bankası, Vakıf Bankası, Vakıflar Katılım, Halk Bankası bu gibi bankalara yatırıyorsunuz. Tamamen devlet bankaları diyebiliriz. Bedelli askerlikte sigortam devam eder mi? Çalışma sigortanız devam etmez arkadaşlar. Sadece sağlık sigortanız geçerli olur. Bedelli askerlik tarihim belli oldu. Bunu değiştirebilir miyim? Arkadaşlar yılda 3 defaya mahsus olarak tarih değişikliği başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Askerlik şubesi veya e-devlet üzerinden bu başvurularınızı yapabilirsiniz. Birliğiniz değişmez, sadece tarihiniz değişir. Yol param ne zaman yatar? Yol paranız askerlik şubesinden veya e-devlet üzerinden sevk evrakınızı aldığınızda, sevk başvurunuzu yaptığınızda 2-3 gün sonrasında PTT'ye yatar. Yol ve iaşe bedelinizi PTT'den bu şekilde çekebilirsiniz. Giderken almak zorunda değilsiniz. Döndükten sonra da alabilirsiniz. Bedelli askerliğe başvurdum. Kurada çıkmama şansı var mı? Arkadaşlar böyle bir durum yok. Kesinlikle bir sınıflandırma işleminiz oluyor. Yani askerlik çıkar. Bu sürece kadar vazgeçenler, parasını yatırmayan arkadaşlarımız için tekrardan başvuru hakları oluyor. Ancak bedelli askerliğiniz açıklandı. Sonra siz vazgeçtiniz.
Bu kişilere tekrardan yeni bir hak verilmiyor, bilginiz olsun. Bedelli askerlik kaç gün sürüyor? Arkadaşlar sevk tarihinizden itibaren 28 gün, katılış tarihiniz eğer cumartesi günü ise 26 gün, pazar günü ise 25 günlük bir askerlik süreniz olacak. Bedelli askerlikte çarşı izni var mı? Arkadaşlar bedelli askerlikte çarşı izni yok. Normal hafta sonları kışlada askerliğinizi geçiriyorsunuz. Hafta sonları ziyaretçi saatlerinde yakınlarınızla, arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Bedelli askerlikte yol izni kaç gün? Arkadaşlar 800 kilometre altındaysa gideceğiniz birlik bir günlük bir yol izni, 800 kilometre üzerindeyse de 2 günlük bir yol izniniz bulunuyor. Askersel zorunlu mu? Kendi hattımızı götürebiliyor muyuz? Arkadaşlar artık askersel durumu ortadan kalktı. Sizler kendi GSM operatörlerinize giderek hattınızı ücretsiz bir şekilde kısıtlı hatta çevirebiliyorsunuz. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre bu kısıtlı hatta çevrilen hatlar kabul edilecek artık. Döndüğünüzde de yine GSM operatörünüze gidip hattınızı normal bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Bedelli askerlik sevkleri ne zaman belli olur? Arkadaşlar bedelli askerlikler Ocak ayında açıklanıyor. Ocak ayında açıklandıktan sonra Şubat celbinden başlamak üzere Aralık celbine kadar her ay celpler devam ediyor. Bedelli askerlik sevk işlemleri nasıl yapılır? Arkadaşlar sizler örneğin Mayıs ayında gidecekseniz Mayıs ayında sevk tarihinizden 10 gün öncesinde sevk belgeniz E-Devlet'te açılacaktır. Oradan sevk işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani hangi celp döneminde gideceksiniz 10 gün öncesinde sevk evrakınız açılmış olacak. Sevk kağıtlarınızı E-Devlet veya askerlik şubelerinden alabilirsiniz. Aldığınız sevk evrakları renkli çıktısı olmasına gerek yok. Sadece siyah beyaz çıktı da kabul ediliyor arkadaşlar. Herhangi bir yazıcıdan çıktı alabilirsiniz. 2024 celp dönemleri hangi aylar? 2024 celp dönemleri Şubat 2024'ten başlamak üzere Aralık'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Her ay bir celp geliyor. Diğer celp de hemen 1-2 gün sonrasında askere gidiyor. Bu döngü bu şekilde devam edecek. Bedelli askerlik sevk dönemi nedir? Sevk dönemi arkadaşlar sizin sevk evrakınız, sevk döneminiz askerliğinizin resmi olarak başladığı gündür arkadaşlar. Yani sizin sevk tarihiniz olduğu gün askerliğinizin resmi olarak başlayacağı gün olacak. Sevk tarihi ve katılış tarihi arasındaki fark nedir? Arkadaşlar sevk tarihi sizin resmi olarak askerliğinizin başladığı tarih, katılış tarihi ise sevk evrakınızda yazılacak olan yol izninizin ardından birliğinize katılmanız gereken tarih. Örneğin sizin sevk tarihiniz ayın 7'sinde ise bir günlük bir yol izniniz varsa 9'unda birliğinize katılmanız gerekiyor. 2 günlük yol izniniz varsa 10'unda birliğinize katılmanız gerekecek. Askerliğe geç katılırsam ne kadar sonra çıkarım? Arkadaşlar örneğin siz 2 gün sonra katılırsanız 2 gün sonra çıkarsınız. Yani ne kadar gün geç gelirseniz o kadar geç çıkarsınız. Bunun yasal yaptırımı bu şekilde. Şimdi gelelim bedelli askerlikte bir gününüz nasıl geçiyor? Hızlıca bu soruya değinelim. Arkadaşlar sabah 6'da kalkıyorsunuz. Öncelikli olarak tıraşınızı oluyorsunuz. Yatağınızı toplayıp kamuflajlarınızı giyiyorsunuz. Sonrasında ise sabah içtimasına 6.30'da iniyorsunuz. Hemen ardından mıntıka temizlikleri başlıyor arkadaşlar. 6.30-7, 7.30 arasında mıntıka temizliklerini istenen bölgelere yapıyorsunuz arkadaşlar. Herkesin bir bölgesi oluyor. Bu bölgede temizliklerini sağlıyor.
Onun devamında kahvaltınıza gidiyorsunuz. Kahvaltılar genellikle paketli gıdalardan oluşuyor. Haşlanmış yumurtalar falan da olabiliyor. Kahvaltınızı iyi yapmaya çalışın. Onunla beraber belirli ek ürünler veriliyor. Yani çikolata, gofret gibi şeyler veriliyor. Bisküvi gibi şeyler veriliyor. Bunları da ara öğünlerde yiyebilirsiniz. Yani sabah kahvaltısında bu ne alaka diye düşünmeyin. Onlar tamamen öğle arasına kadar yemeniz için sizlere verilmiş olan şeyler. Saat 8.30-9 arası bölük komutanının da katılmış olduğu eğitim içtiması başlıyor arkadaşlar. Eğitim içtimasından sonra da görevliler görev yerlerine gidiyor ve sizler de eğitim alanlarınıza gidiyorsunuz. Saat 12'ye kadar eğitimler devam ediyor. Saat 12'de ise öğle yemeğiniz başlıyor arkadaşlar. Öğle yemeğinizi yedikten sonra yaklaşık 1.30'a kadar istirahat ediyorsunuz ve sonrasında öğlen içtiması başlıyor. Ardından yeniden eğitim alanlarınıza gidiyorsunuz. Akşam 5'te tekrardan bir akşam içtiması oluyor ve ardından akşam yemeğine gidiyorsunuz arkadaşlar. Saat 6.30-7 gibi ise istirahat saatleriniz başlıyor arkadaşlar. Bazı komutanlar yeniden içtima alabilir. Bu içtimalardan sonra genellikle sivil olarak istirahat etmenizi söylüyorlar. Sizler kantinlerde vakit geçirebilirsiniz. Koğuşlarda vakit geçirebilirsiniz. Akşam 8-9 gibi tekrardan bir yat içtiması, ardından da artık koğuşlardan çıkmamanız isteniyor arkadaşlar. Saat 10 gibi de ışıkların kapanma saati oluyor. Bunların hepsini komutanlar size gün içinde zaten bildirmiş olacak. Saat 10'da ışıklar kapanır ve herkes uyku moduna geçer. Hafta sonu ise genellikle eğitim olmuyor arkadaşlar. Hafta sonları sivil olarak istirahat ediyorsunuz. Çok nadir birliklerde bazen cumartesi öğlene kadar içtimalar olabiliyor. Ancak genellikle boş geçiyor diyebilirim. Tabii ki gün içinde tek tük içtimalar oluyor. İçtimaların mantığı sizlerin sayısını alıyorlar. Bir hastalığı vesairesi olan varsa bunları soruyorlar. Onun dışında tekrardan dağılıyorsunuz. Arkadaşlar askere giderken alacağınız malzemeler olacak. Genellikle iç çamaşırları olarak fanila, boxer ve çoraptan adetli olarak götürmenizi öneriyoruz. Bunlar içinse tek tek her yeri dolaşarak almaktansa askerkolisi.com'a bakmanızı öneriyorum. Ayrıca bizi izleyen siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da YouTube5 indirim koduyla beraber anında %5 indirimi kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuzla sizlerin sık sorduğu sorulara cevap vermeye çalıştık. Benim yine sorum var, bu soruyu da cevaplamanızı istiyorum diyorsanız aşağıda yorumlara bizlere sorun lütfen. Ayrıca askerkolisi.com'da blog sayfamızda da bu soruların cevaplarını en ince detayına kadar bulabilirsiniz. Orayı da ziyaret etmenizi öneriyorum. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden hayırlı tezkereler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.